Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ekiple birlikte Bou's Revenge diye bir oyun oynuyoruz. Bu telefondaki Pou oyununun Roblox'ta Bo olanı. Yanımda Sad Yusuf, Cool Kid ve Senem var. Hoş geldiniz arkadaşlarım. Hadi <laughs> başlamaya hazır mısınız?
Hoş bulduk.
Bugün Bo'ya bakıcılık yapacağız.
Evet.
Gelin şuradaki arabaya hemen girelim. dokuz saniye içinde başlıyor. Koşun koşun koşun. Yanlış arabaya binmeyin ha. Hemen buna binin. E'ye basmanız lazım. Hadi Senem. üç. Evet. Oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Böyle videoların devamı için de like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Evet. <laughs> Bu sefer umarım ekip girebilmiştir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lan Cool Kid. <laughs> Bo'yu bırak Bo'yu. Bo'yu aç şimdi. Şimdi sırayla Bo'yu karnını doyuracağız. Hızlı hızlı vermeyin. Bir dakika. Sırasıyla sırasıyla. Şöyle bir dakika. Bir tane elma verdi ver. Lan Bo nerede? Anam Bo'yu uçurdu götürüyor. Dur. Şimdi karnı doyduğu zaman fazlasını vermeyin, tamam mı?
Sen Sağlık Bakanı mısın? Sen burun boğaz kulak doktoru musun? Sen akciğer doktoru musun? Ne yapacaksın benim sağlığımı?
Bir dakika bakayım. Bir kişi, bir tane daha, bir tane daha verdi, tamam. Boyu doydu. Boyu yıkamaya. <laughs> Vallahi her şeyi bu çocuk yapıyor ya. Vallahi boyu çözmüş. Ne diyorsunuz? Götürdü. Evet. Kim kim köpükleyecek şimdi bunu? Bir dakika. Köpüğü alabilir miyim? Şöyle oh ovalayalım efendim. Ovala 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 ovala. Abi bir dakika. <laughs> Biz bunu yıkamıyoruz, dövüyoruz ama arkadaşlar. He? Bir, <laughs> bir, bir dakika lan, daha yıkanmadı. <laughs> Ha yıkanmış, tamam. Dur şuradan ilacını alıp verelim şimdi. Gel bakalım bocuğum. Durun bir dakika.
Kaldı.
Bir dakika durun. İlaç içecek o. Bir bırakın, ağzını açtı çocuk. <laughs> Heh, ilacını içti. Tamam. Boyla oynayın diyor. Top nerede top? Ha top burada, dur. Hop aldık topu. Bırakın onu ortaya.
Bırakayım mı?
<laughs> Getir getir, bırak bırak onunla bir oynayalım.
Ya hak.
Lan köpük kalmış üstünde. Top nerede? Top nereye uçtu?
Burada.
Hani atın bir daha ona doğru.
Buraya buraya.
At bir daha ona doğru. Evet şimdi top nerede?
Ya hak.
<laughs> Arkadaşlar Boğa böyle bir karakter. Anam dur bir dakika. Son kez ben atacağım. Nerede o top? Lan yakalayamıyorum lan. Tamam ne diyor? Işıkları kapat ve uykuya götür diyor.
Şurada şurada şurada.
Yatak odası nerede? Nerede yatak odası?
Burada.
Aha karşıda.
Burada mı?
Tamam yatır onu yatağa. Yatır. O yatağı değil lan. Burası onun yatağı. Orası bizim yatağımız. Dur. Heh tamam ışığı da kapattık. Yatağa da geçtik. İlk geceyi tamamladık. Ne diyor? Kapı çalıyor arkadaşlar. Kırmızılı kapıya bak, kırmızılı. Hiç gitmiyor bile ya. Ben gidiyorum kapıyı açmaya. <laughs> Neyse açtık.
Ben açtım.
Ne oldu? Aa, ne oldu? Bu kim lan?
Yavru po.
Ana lan bo bitti.
Aa.
Bolina. Anam ikisini birden besleyin diyor. Aa tamam ikisini birden besleyeceğiz. Sırayla yedirin ha. Yemeksiz kalmayalım bakın. Sırayla yedirin, tamam mı? Arka arkaya vermeyin. Dur Bolina nerede? Bir dakika sırayla yedirin. Yemek yetmezse olmaz. Oyunu tamamlayamayız. Dur.
Ee, sadece bir tane peynir kaldı.
Bir dakika. Tamam başka. Verin onu da. Doydu mu? Bir dakika.
Veremiyor. Verdiler.
Hadi abi versene şunu. <laughs> Yusuf senin elinde. Aha doymadı. Son ne kaldı? Abi bakın çok hızlı verdiniz yemeği. Yemek kalmadı. Aha yok. Aa kaldı son. Market satın almak için git. Nerede market? Lan evin içinde market mi var?
Buradaydı.
Dur Bo'yla Bolina'yı birbirinden uzak tutun.
Yavru boğayı neden?
<laughs> Burada market mi var?
Yavru boğayı neden bırakıyorsunuz?
Aa bu ne be? Aa.
Anam.
Lan ben bir gizli geçit buldum. Ne diyor?
Aa.
Doğuyu Bodrum'dan... Lan bir durun lan, itmeyin oğlum. <laughs> Bir dakika. Ne diyor? Doğuyu Bodrum... Bu dakika, bu değil ya. Biz başka bir şey, market arıyorduk. Market market. Aa market burada, yatak odasının yanındaymış. Ne satın alacağız buradan?
Aa, bir dakika.
Marketten ne satın alacağız? Bakayım bunlar ne? Ay bok var burada da ya.
Yatak odası neredeydi ha?
Murder Meister'ın kılıcı var. Bir dakika, şu Bolina'yı bir verir misin? Bolina'yı şey, bir dakika. Bırak bir yere Senem.
Tamam.
Anam bırak, uçurdun hayvanı.
Bırak.
Bir dakika dur.
<laughs>
Bolina'yı mı satacağız acaba? <laughs> Bolina'yı satıp paraya mı çevireceğiz? Ne yapacağız ben anlamadım. Dur, neredeydi o market satıcısı? Abi sana bunu satabiliyoruz mu? Satamıyoruz mu? Anam suratına da gülen suratı bantla yapıştırmışlar. <laughs> Dur. E ne olacak şimdi? Market satın almak için git diyor. Bir dakika, buradaki tuşa basınca ne oluyor? Anam dur. Tuşa basınca. Aa bol. Ee, ben aha kapıdan çıkıyormuşuz. Bolina'yı bul. Bolina nerede? Arkadaşlar Bolina kayboldu.
Aa burada elma var.
Nerede?
Gitti.
Elma, bir dakika. Aa buldunuz, tamam.
Burada bir elma vardı gitti direkt.
Boyu elma mı? Bir dakika.
Vardı orada gitti.
Tamam, yatağa yatır, ışığı kapat diyor. Işığı kapat, uyu. Hadi evet. Üçüncü güne geçtik arkadaşlar. Bakalım biz rafın arkasını soruştur. Rafın arkasını Ora ne demek oluyor yani?
Rafın arkası.
Bakalım. Aa dolap. Aa lan bu bizim Cool Kid biliyor galiba. Anam bu kim lan?
Aha.
Ana.
<laughs> Bu kim? <laughs> Ne oldu bizim bizim boya ne oldu?
Ne, ne duruyor sürekli.
Bir dakika.
Bir şey oldu.
Nya nya diye. Oğlum battırmayın şunu. <laughs> Çok iğrenç bir ses çıkartıyor. Anam dur, rafın arkası. Aa bir şey gelmiş burada. Ne bu? Bu ne?
İşte ben de onu gördüm.
Aa elma.
<laughs> Direkt kayboluyor.
Elma mı? Dur bunu dolaba koyalım. Nasıl <laughs> nasıl koyuyoruz? Bir dakika, dolaba koyulmuyor. Neyse tamam, bir dakika, rafın arkasını soruşturamıyoruz. Rafın arkası.
Umut abi.
Gizli geçidi açtım.
Raf burada.
Gizli geçidi açtım.
Aa. Ana.
Gelin gelin. Neredesiniz?
Nerede nerede nerede?
Gel gel. Onu getirme ya.
Ha burada.
Onun tipi çok çirkin. Neyse getir hadi getir. <laughs> Getir. Aa bizim.
Getireyim mi getireyim mi? Anam.
Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Ne oldu öyle? Bir şey oldu.
Garip bir şey.
Bir dakika, bu ne? Neye oy vereceğiz? Mutfak çekmecesinde sıvıyı ve oyunu... Bir dakika, bu ekranda çıkana neye oy verelim?
Ben
Uyku.
Uykuya verdim. Hadi ben de uykuya verdim. Hadi herkes versin oyunu. Aha ne oldu? Yanlış şeye mi oy verdik acaba? Ar Herkes topa oy versin.
acaba abi ben
Herkes topa oy versin.
Pembe verin.
Herkes... Abi yanlış veriyoruz. Anam benim suratımın dibinde şu an. Herkes elmaya versin. Abi <laughs> ne oluyor böyle?
korkuyorum abi ben.
Öleceğiz galiba, dur. Herkes elmaya versin. Herkes elmaya versin.
Büyüyor.
Vallahi git.
Hayır.
Abi uykuya verin. E, yıkamaya verin. Yıkamaya verin. Çok çirkin oldu bu. <laughs> Ne olacak şimdi?
Hayır.
Gitgide büyüyor bu. Aha duşa geldik.
Anam.
Topa verdim bu sefer. Aha aha.
Topa.
Oğlum bu da ne olmuş? Kocaman olmuş. Gitgide büyüyor arkadaşlar bu.
Umut abi nerede olsa ona vermemiz gerekiyor galiba.
Oyun odasında şu an. Oyun odasında. Oyun odasında. Şu an oyun odasında.
Ben kıpırdayamıyorum.
Dur. Ben de kıpırdayamıyorum. Ne oldu böyle? Aha dur. Yatak odasına geri dön.
Yatak odasına geri dön.
Yatak odasına verin. Yatak odasına verin. Yatak odasına verin.
Bon, biz bol olduk şu an.
Aha dur. Aha tamam. Ön kapıdan çık.
Ha.
Çıkın koşun koşun. <laughs> Çok büyüdü bu. Çok büyüdü bu.
Koş koş.
Kötü şeyler yapacak. Çıkın ön kapı. Allah.
Anam. Allah.
Allah seni ya. Gene geldi.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ne yap?
Bismillahirrahmanirrahim.
Sıradaki görev ne acaba? Ne diyor?
Koş.
Fırını aç koş.
Koş. Anam.
Öldü.
Lan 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 kovalıyor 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 kovalıyor. Kovalıyor. Fır Allah.
Herkes öldü.
Ne oldu öyle?
Nasıl bir oyun?
Lan fırını açtım ben. Ana! Öldü mü herkes? <laughs>
Evet.
Boğayı besleyemedik. Boğayı şey yapamadık. Koşun koşun koş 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 koş. Ölmeyin ölmeyin. Fırını aç diyor. Fırını aç fırını aç fırını aç. Fırını açtım ben.
Öldüm ben yine.
Ragun'un kanepenin üstüne yerleştir. Nasıl yerleştireyim oğlum? Kocaman yaratığı nasıl yerleştireyim? Anam bu ikisi. <laughs> İkiniz ölmüşsünüz gene. Aha bir şey, kırmızı X'i Boğa'nın adıma at. Boğa'yı kırmızıya yok ettik. Yok ettik vallahi yok ettik. Ne oldu? Çık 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 gel gel. <laughs> Kim yaşıyor şu an? Bir tek ben mi yaşıyorum? Aha.
Bir de Çınar.
Ne oldu? Lan ev yandı lan.
Çınar. Ana.
Anam bir boğanın yüzünden ev yandı.
Oo.
<laughs> Ne?
Biz de yandık.
Aa, kıskanç arkadaşından sağ kaldın. E bitti mi? Devam et diyoruz. Ne oldu?
Bitti.
Yok dur. Aha bir şey. Aha Çınar'la biz kaldık. Tamam. E dışarı çıkamıyoruz. Ne oldu şimdi? Siz öldünüz.
E biz öldük.
Evet biz öldük.
E, bu muydu?
Ne oldu? Bu kadar mı?
E fırın da yanıyor.
Galiba bu kadardı.
Ana! Ulan lan boğayı da öldürdük. Lan boku bile koltuğun altında duruyor adamın ya. <laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bou's Revenge oyunu bu şekildeydi. Po'nun birazcık korkunç versiyonunu falan yapmaya çalışmışlar. Yani çok eğlenceli diyemem ama çok da kötü de diyemem. Değişik bir oyun. dört kişi böyle girip on beş dakikada oynayabileceğiniz güzel bir oyun. İzlerken eğlendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ekip arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum katıldığınız için arkadaşlar. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Rica ederim.
Bay bay.